Zaman zaman içinde, zaman kalbur içinde. Ne az gittim, ne uz gittim. Çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sudan içerek, gele gele geldim bu masalın başına. Bir varmış, bir yokmuş. Kimi kanaatkarmış, az ile mutlu, kimi tamahkarmış, çok ile dertli. Kimisi gün bulur, bir gün yermiş, kimisi mal ile mülk ile saltanat dermiş. İşte böyle zamanlardan birinde balık tutarak ailesinin geçimini sağlayan bir balıkçı varmış. Günlerden bir gün balıkçı evinin rızkını çıkarmak için sabah erkenden ırmağın kenarına gitmiş. Oltasını çıkarmış, ya Bismillah deyip atmış oltasını. Başlamış nasibini beklemeye. Biz balıkçıyı orada bırakalım. Bu ülkenin bir de padişahı varmış. Vezirlerine halkının halini ne zaman sorsa iyidirler sultanım cevabını alırmış. Bir gün halkının ahvalini kendi gözleriyle görmek için tedbirli kıyafet ile kimseciklere haber vermeden karışmış halkın arasına. Üstünü başını değiştirmiş padişah. Kimsecikler tanımamış onu. Padişah gezmeye devam etmiş. Vara vara varmış ırmağın kenarına. Balıkçının orada balık tuttuğunu görmüş. Temiz yüzlü, üstünün başının yama içinde olmasından adamın fakir olduğunu anlayan padişah yanaşmış balıkçının yanına. Selam verip yanına oturmak için müsaade istemiş. Nasılsın bey baba? Ahvalin nicedir diye sormuş balıkçıya. İhtiyar balıkçı, ne olsun be oğlum, attık oltamızı, bekliyoruz rızkımızı demiş. Padişah adamın haline çok acımış. Geçimini balık tutarak mı sağlıyorsun bey baba demiş. Balıkçı sitemkar bir sesle, evet evladım, bir iki balık tutarsak evdekilerle karnımızı doyuracağız. Padişahımızın saltanat içinde bizim bu halimizi gördüğü mü var diye de eklemiş. Padişah ihtiyar balıkçının sözlerine çok içerlemiş. Halkının durumunu bunca zaman göremediği için de kendisine çok kızmış. Haydi bakalım bey baba demiş padişah. Oltanı bir kez daha at ırmağa. Nasibine ne gelirse onun ağırlığınca vereceğim sana altın demiş. Balıkçı karşısındaki eli yüzü düzgün padişahı baştan aşağıya süzmüş.
Benimle eğlenme a oğlum, var git işine demiş. Padişahın ısrarlarına dayanamayan balıkçı atmış oltasını tekrar suya. Bir süre bekledikten sonra olta hareketlenmeye başlamış. Balıkçı işte geldi nasibimiz demiş ve var gücüyle çekmiş, çekmiş, çekmiş oltasını. Padişah merakla ihtiyarın nasibi olan balığı gözlemlemiş. Fakat oltanın ucuna gele gele küçük bir ortası delik kemik parçası gelmesin mi? Padişah bu duruma hem çok üzülmüş hem de çok şaşırmış. Nasibinde bu varmış bey baba demiş ve haydi gel şimdi benimle diyerek sarayın yoluna düşmüşler. Az gitmişler, uz gitmişler. Saraya doğru gittiklerini anlayan balıkçı korkmuş. Ey oğlum, sen sanırım saray ahalisindensin. Ben az evvel padişahımızla ilgili hadsiz hadsiz konuştum. Beni bırak, yoluma gideyim demiş. Padişah balıkçının korktuğunu anlayınca telaşlanma bey baba. Sen haklısın. Halkımın durumunu göremedim. Saraydaki vezirlerimin sözlerine inanarak halkımın da benim gibi bolluk, bereket içinde yaşadıklarını düşündüm. Sen bana güzel bir ders verdin. Ben padişahım. Sakın benden korkma demiş. Balıkçı şaşırmış ve padişahı sessizce takip etmiş. Padişah önde, balıkçı arkada varmışlar sarayın hazine odasına. Padişah hazinedarına emretmiş. Haydi bakalım, al şu kemiği. Terazinin bir kefesine bu kemiği koy, bir kefesine de altınları saymaya başla demiş. Hazinedar altınları saymaya başlamış. Bir altın, 3 altın, 10 altın derken tam 50 altın saymış ama kemiğin olduğu kefe yerinden bile kımıldamamış. Hazinedar terazide bir bozukluk mu var diye sağını, solunu, altını, üstünü kontrol etmiş. Sakalını sıvazlamış, işin içinden çıkamamış ve devam etmiş saymaya. 60 altın, 70 altın. Durumu şaşkınlıkla izleyen padişaha dönmüş. Hünkârım, bu işte bir iş var. Kefede bir arıza yok ama bu kemiği kaldıramıyorlar. Müsaade buyurursanız saray alimleri gelip buna bir baksınlar. Padişah müsaade edince alimler gelmiş.
Hepsi kemiğe bakmışlar ama onlar da bir anlam verememişler. Sadece içlerinden biri kemiği eline alarak bakınca sırrına vakıf olmuş ve başlamış anlatmaya. Hünkârım, iyi ki bizi çağırttınız. Yoksa bu kemiği kaldırmak için hazinedeki tüm altınları dahi koysanız bu kemiği kaldırmaya muktedir olamazsınız. Bu bir insanın gözünün kemiğidir. Onu da ancak toprak doyurur. Nitekim avucuna aldığı toprağı kemiğin bulunduğu kefeye koyunca kefe hareket etmiş. Ve ihtiyar balıkçı olanları hikmet nazarıyla izlemiş. Padişah balıkçıya 300 altın vererek onu göndermiş. Sonrasında ne mi olmuş? Tüm hazinesini, malını, mülkünü halkının refahı için açmış. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri dinleyene, biri de kanaat getirip zenginliğini paylaşana.